Estaizu billah.
أُولَٰئِكَ الَّذِينَ هَدَى اللَّهُ ۖ فَبِهُدَاهُمُ اقْتَدِهْ ۗ قُل لَّا أَسْأَلُكُمْ عَلَيْهِ أَجْرًا ۖ إِنْ هُوَ إِلَّا ذِكْرَىٰ لِلْعَالَمِينَ.
En'am suresi 90. ayet. Önceki dersimizde başladık ayete. Allah Azze ve Celle'nin bu adlarını tek tek verdiği ve kıssalarına Kur'an'da yer yer değindiği, hayatlarından kesit kesit bize sunduğu bu kimseler. Şimdi Cenab-ı Hak işte bunları hidayette muvaffak kıldığını haber veriyor. Bunlar yaşamlarını tamamlamış kimseler. Dolayısıyla bitmiş bir dönemle alakalı hidayet dolu bir süreci Allah Azze ve Celle onayladığından onları bize örnek olarak takdim ediyor. Onların hidayetini iktida eyle. Kuşkusuz bu iktida dediğimiz şey biz beşerin ihtiyaç duyduğu bir şey. Yani örnek alıyoruz, bakıyoruz nasıl yaptı. İlkesel olarak veya teorik olarak doğrular, yanlışlar yazılı olabilir. Hatta sözlü olarak açıklanabilir bile. Ancak bizim daha fazlasına ihtiyacımız var. İktida etmek için. Bu kez görsel olarak bir yapılmış haline, yani eyleme düşürülmüş haline ihtiyaç duyuyoruz. Bu bize bağlı bir ihtiyaç. Allah Azze ve Celle o yüzden iktida eden yanımızı görmezden gelmedi. Bu sebeple bunu Allah'ın Resulü için bile görmezden gelmedi. Ona da kendisinden öncekilerin örnekliğini sundu ki bu ayet ta oradan başlıyor. Resulullah'ı da içine alan bir şekilde. Bunlar nasıl yaşadılar, nasıl sabrettiler? Sabır kavramını yazabilirsiniz. Sabır çok önemlidir, gereklidir falan. Ama nasıl sabredildiğini bir beşer üzerinde görmek ayrı bir şey. O yüzden Allah Azze ve Celle fasbir kema sabara ulul azmi minar rusul. Azimet sahipleri Rasullerden nasıl sabrettilerse sen de onlar gibi sabret diye onların sabrı örneklediği boyuta dikkat çekti. Fasbir kema sabara ulul azmi minar rusul. Yoksa sabırı Allah Azze ve Celle zaten emrediyor. Ama bilmek ihtiyacı hissediyoruz. Nasıl sabretmişler? Görmek ihtiyacındayız. وَلَقَدْ جَاءَكَ مِنْ نَبَأِ الْمُرْسَلِينَ. Sana Resullerin haberlerinden geldi. Allah Azze ve Celle bizatihi kendisi anlattı. Yanı sıra Resulullah'ın duyup öğrenip bildikleri. Demek ki bu bize şu iki şeyi biri diğerinden ayırmamızı öğretiyor.
Teorik olarak malumat dediğimiz, bilgi dediğimiz şeyler ki bunlar bildiğiniz kelimeler, kelimelerden oluşan cümleler. Ama bunun insan hayatına aksetmiş hali, yansımış hali, bu kez olgularla karşı karşıyasınız. Artık şekil almış bir durumla karşı karşıyasınız. Sabır kelimesi ama sabreden bir insan, o dişini sıkmış, o kararlılıkla sebat eden insanın o olayla ilgili verdiği görsel sunum, o da apayrı bir şey. Bu kez mücessem oluyor, şekil almış oluyor. Yani o kadar temel bir şeyden bahsediyoruz ki. Hoca derste teorik anlatıyor, laboratuvara götürüyor, bu kez pratiğini uygulatıyor. Pratiğini uygulayınca çoğumuzun jetonu düşüyor. Teorisinde o kadar yakalayamayabiliyoruz. Hani insanlar kendi içerisinde farklı farklı zeka ve öğrenme düzeylerindeler. Ama en zeki olanından diğerine kadar bunun uygulama safhasına tanık olma ihtiyacı pedagojik bir realitedir. Eğitim bilimi açısından son derece elzem bir şey. Bütün dünyanın tanıdığı, bildiği bir şey. Her zaman örnek veriyorum. İşte uçağa bindiği vakit insanlara söylüyorlar. Şöyle olduğunda böyle yapın, böyle olduğunda böyle yapın. Yerde ışıklar var, onları takip edersiniz. Yukarıda oksijen tüpleri falan. Bir sürü talimatlar var. Ve bunlar yazılı, hatta yazılı da yetmemiş, o kartlar üzerinde resimleri de var. Ama yine de yetinmiyorlar. Ne yapıyorlar? Bunun bir görselini sunuyorlar. Bir kişi bunu bizatihi yapıyor. Artık herkes bunu anlasın ve kavrasın diye. Çünkü bu bizim eğitim açısından ihtiyaç duyduğumuz bir şey. Artık bunun örneklerini çoğaltabilirsiniz. Yani bir takvim yaprağındaki yazılı yemek tarifinden bunun tarifinin görsel olarak sunulduğu yere kadar. İkisi bambaşkadır yani. Bunu yapıldığını görmek. O yüzden Allah Azze ve Celle bu bahsettiğimiz ibreti bizim açımızdan elzem gördüğünden tutup sadece sabırdan bahsetmedi, sabredenleri de anlattı. Tutup sadece ilkelerden bahsetmedi, bunların örneklendiği durumlara da dikkatimizi çekti. İşte bu bahsettiği elçiler içinde bize iktida etmeyi emrediyor. Onların yolundan gitmeyi, onlar gibi olmayı, onların sunduğu bu örneklerden istifade etmeyi. Bu sadece iyi duruma geçerli bir şey değil. Kötülükler de, yani kötü örnekler de bizim açımızdan eğiticidir ve öğreticidir.
Dikkat ederseniz Kur'an'da Allah Azze ve Celle bizden önceki helak olmuş toplulukların akıbetlerine dikkat kesilmemizi emrediyor. Hiç mi onların bilgisi gelmedi? اَوَلَمْ يَهْدِ لَهُمْ كَمْ أَهْلَكْنَا قَبْلَهُمْ مِنَ الْقُرُونِ يَمْشُونَ فِي مَسَاكِنِهِمْ. Şimdi onların topraklarında gezip, onların yurtlarında gezip duruyorlar. Onlardan nicesini helak ettiğimizin haberi, bilgisi onlara gelmedi mi? Görmüyorlar mı? Nasıl helak ettik? Ve Allah Azze ve Celle onları da anlatır. Yani kötü örnek de aynı şekilde eğiticidir. Şunları şunları yapmak kötüdür deyip kısaca geçebilirsiniz kuramsal olarak. Ama bak falanca şöyle kötülük yaptı, filanca topluluk böyle bir kötülüğe bulaştı dediğiniz, anlattığınız yerde bunun insanların öğrenmesini çabuklaştırdığı, kavramalarını kolaylaştırdığı bilinen bir gerçekliktir. Ve o yüzden de Allah Azze ve Celle bunları kullanır. Ve bize bu hususta bunlara dikkat kesilmemizi emreder ki öğrenmemizi doğru gerçekleştirelim. Fasbir kema sabara ulul azmi mine'r rusul der ve akabinde ve la tekun ke sahibil hut der. Yani sabreden Hazreti Nuh gibi ol, sabredemeyen balığın adamı gibi olma. Hem iyi örnek hem kötü örnek. Aynı ifadenin, aynı ayetin içerisinde. Çünkü her ikisi de eğitici. Birinde hasıl olan iyi durum Hz. Nuh Aleyhisselam. Çünkü sabır denince en çok o akla geliyor. Çünkü onun süreci hepsinden uzun. فَلَبِثَ ف۪يهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ اِلَّا خَمْسِينَ عَامًا. 1000 yıl kavminin arasında geçirdi. 50'si hariç. Dolayısıyla muazzam bir sabır örnekliği. Öteki balığın adamı dediği Cenab-ı Hakk'ın kaçıp gitti. Görev yerini terk etti. Allah Azze ve Celle ona müthiş sıkıntılar yaşattı. Onun gibi de olma diyor Allah Azze ve Celle. Bunun da bir örneği var. Sonucun ne olduğu da orada gözüküyor. Dolayısıyla bunların yaşanmış haliyle örnekleri son derece eğitici. Bunu Allah Azze ve Celle kullanıyor. Son elçinin geldik dönemine Allah Azze ve Celle bize bu son dinin pratiğe aksettiği yerde kimi yanlışlarını tasih edip geriye sağlıklı bir motif olarak pratiğini bıraktığı Allah'ın elçisini önümüze örnek olarak kor. لَقَدْ كَانَ لَكُمْ ف۪ي رَسُولِ اللّٰهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Sizin için Allah'ın elçisinde güzel bir örneklik vardır. Ona bu anlamda itaati, her kendine itaati emrettiği yerde emreder. Resul'e bu manada itaat etmenin bir beşere itaat değil, aslında Allah'a itaat olduğunu Kur'an'da açıkça kayıt altına almıştır. Bu bizim içimizden, bizden biri olarak ve aynı dini sorumlulukla yaşamış bulunan Bir beşerin hayatına aksetmiş olan, yansımış olan dinin şekil almış halidir. Yaşanmış versiyonudur ki biz buna iktida etmeye şiddetle ihtiyaç duyarız.